Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben yemek yapmak için mutfağa geldim. Bugün de kuru fasulye pilav yapacağım. Kolay olduğu için onu yapmaya karar verdim. Çünkü baktım patates soğanlarıyla falan uğraşmak istemedim. O yüzden kuru fasulye yapmak istedim arkadaşlar. Hemen kuru fasulye yapacağım. Pilav yanına. Makineyi boşalttım. Bulaşıkları yerleştireceğim. Canlar, arkadaşlar, dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben sürekli böyle şeyler yapıyorum. Sürekli, sürekli, sürekli arkadaşlar. Sürekli yapıyorum. Hemen pilav yapacağım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Allah rızası için yapıyoruz günlük yaptığımız her şeyi. Ve şükrediyoruz. Ve şükrediyoruz arkadaşlar. Hemen şunu pilav için koyalım. Pilav için koyduk arkadaşlar. Şeyi, sıcak suyu. Koydum ve böyle ne bükme, ne bir şey, ne sarma. Öyle yemekleri artık biraz erteledim. Böyle kolay yemekler yapmak istiyorum. Bir de şöyle bir şey, misafirim gelebilir diye düşündüm. Furkan gelecekti. Furkan bu yemeği sever mi bilmiyorum. Çocuklar da belki gelebilirler. Onlar bu yemeği seviyorlar. Şöyle her şeyini karıştırdım. Biraz sulu koydum. Sonra arkadaşlar tuzunu koydum. Tuzunu da koydum ve kimyon koydum biraz. Hepsi bu. Hepsi bu arkadaşlar. Bir de biraz şeker. Susuz yapıyorum ben. Çok az tereyağı koyarsam daha lezzetli olacak.
Şöyle bir parça da tereyağı koydum. Pilav için de koydum. 10 dakikada bunların hepsini halletmem lazım. Arkadaşlar, gerçekten en son işte diyorsun dış ticaret miydi ya? Dış ticaret galiba. Ay arkadaşlar, ders çalışıyorum, ders. 2 dakika daha pişireyim ben bunu sonra. Çünkü bazen böyle tam pişmemiş gibi oluyor. Onun için 2 dakika daha ilave edeceğim. Nohutu bir haline getirdim. Pilavımı da koyayım arkasından. Şunlar yıkanacak. Diğerlerini halledeceğim. Pirinç alıyorum. Sabahtan başlıyoruz yemek yapalım diye. Düşünüyoruz. Her gün yemek var, her gün yemek var, her gün yemek var. Dün ne yapmıştım? Döner. Dün döner yaptım arkadaşlar onun için. Döner bizim kelimemiz. Döner. Kuru fasulyem pişiyor. Şükür. Çok şükür. Hemen sen şehriyemi koydum. İçine sen şehriyemi koydum. Şunu oraya boşaltacağım. Nohut mu pişirsem falan diyorum ama yemiyorum herhalde. Onun yanında başka bir şey yaptığımız zaman pişireceğim arkadaşlar. Şimdi kuru fasulye pilav iyi gider.
Hemen burada sesli bir şekilde, kusura bakmayın, hızlı bir şekilde bir öğrenci olarak, 3 tane üniversite okuyan öğrenci olarak bir kahve yapmıştım biraz önce. Onu içtik. Annemle beraber onun bardaklarını atıyorum. Attım. Attım birazcık. Evet, şehriyelerim kavruldu. Benim böyle günüm böyle devam ediyor arkadaşlar. Sabah duşumu aldım. Biraz uzandım yine. Azıcık uyudum. Evet, zor. Sıçrama etrafa. Sıcak suyum bile. Kavrulurken ben de şuradan biraz bulaşık yıkayayım. Bu işler böyle şipşak oluyor arkadaşlar. Başına geçinceye kadar tabii zaman geçiyor. Geçince de böyle hemen şipşak işlerimin hepsini yapıyorum. Sıcak su bakıyor oradan. Her geldiğinde bir şeyler koyuyorum. Tuzunu atayım. Belki nugget alırım yanına, misafirler olacağı için. Arkadaşlar nugget. Bir taraftan pilavı karıştırıyorum. Bir taraftan tuz koyuyorum. Bir taraftan bulaşık yıkıyorum. Hepsini yapıyorum arkadaşlar. Hepsini. Kolay kolay, kolay kolay yapıyorum. Bir taraftan ders çalışıyorum. Bir taraftan balkon keyfi yapıyorum. Pilavın suyunu koyuyorum. Biraz daha koyacağım.
Kendim diye söylemiyorum. Çok becerikliyim vallahi. Çok becerikliyim. Çok. Övünmek gibi olmasın. Al bunu da hallettik. Çok az daha su. Altını kıstım hemen suyunu çekmesin diye. Böyle yavaş yavaş pişsin diye altını kıstım. Sonra kapattım kapağını. Biraz sirkemi de koydum içerisine. İşlem tamam. İki fıs, bir fıs. La. Hemen yıkıyorum ve işte. Evet. Evet arkadaşlar. Şunları da kaldıralım. Süt tenceresini ısıtacağım. Şu temiz. Bunlar gelecek diye bekledi ama Furkan gelse de zaten bu artık yenmez. Furkan gelince yemek ya da kahvaltı isterse kahvaltı hazırlarız. Evet. Furkan yeğenim oluyor arkadaşlar. Atacağız bir şey olmaz.
Akşam bunları ben pizza ısıttım. Çok kuruduğu için böyle böyle buraya koyuverdim. Koyuverdim arkadaşlar. Kuru sebzeyi makineye atarım ya da böyle elimde böyle yıkarım. Şimdi makineye de atarsam iki tencere var zaten. Çok fazla olacak. Islatacağım. Onu da elimde yıkarım. Diğerlerini makineye atarım. İşte böyle bir dakikada hallettik. Hallettim. Bir dakikada şuna bulaşık deterjanı dolduracağım. Pilavım pişiyor. Kuru fasulyem pişiyor. Yanına bakarız. Soğan. Soğan iyi gider. Şu tencereyi de ıslatıyorum. Arkadaşlar içi bayağı böyle süt ısıttım. Sabah değiştirmedim kabını. Isıttım. O da biraz sabah yandı biraz. Evet. Akşam çalıştıracağım. En son yemek yedikten sonra çalıştıracağım. Akşam çalıştıracağım. Akşam çalıştıracağım. İşte şu bile şöyle bulaşıkları toplamak, yerleştirmek bile insana bir huzur veriyor arkadaşlar. Bunu hemen yerine yerleştirelim. Ortada dağınık bir şey var mı? Yok. Hadi bakalım. Şu kuru fasulyeyi de koyalım dolaba. Çekmeceye arkadaşlar. Oh.
Pişiyor. Pilav pişiyor bak. Altı kısık. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yemeğim bugün böyle. Yanına ilave ederim belki şeyler. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Annem içeride Kur'an okuyor. Görünmüyor mu annem orada? Şöyle. Ben de burada ders çalışıyorum. Şöyle. Pilav oluncaya kadar duralım. Biraz konular iktisatla ilgili olduğu için böyle kafam karıştı. Onları bir tekrar edeceğim. Şimdi 3 konum daha, 2 konum daha var. Bir tanesini yazmam lazım. İşte dış neydi? Onu hiç yazmadım. Bir bakayım, dış politika mıydı? Dış ticaret teorisi. Arkadaşlar. Teoriler. Karşılaştırmalı üstünlük teorisi neredeymiş? Şurada. Yani şu başlığı yazarsam öbürlerini de kavrarım herhalde. 12. ünite, 14 ünite toplam. Sınavda iyi çalışacağım. Dış ticaret teorisi. Daha hiç soru çözmedim tam çıkmış sorulardan. Onun için yani soru çözüyorum ama çıkmış sorulardan çözmedim. Dış ticaret nedenleri, teoriler.
Arkadaşlar. Şimdi dışarıda biraz yürüyüp gelmek istiyorum. Mevcudiyet yaklaşımı. Pazar bölümlendirmesi, nispi fiyat farklılıkları. Teorilerde şöyle klasik, mutlak üstünlükler, karşılaştırmalı üstünlükler, neoklasik, Heckscher, Ohlin sonuçları, yeni teoriler, varlık, teknoloji açığı, mamule hayat seyri, yetişkin iş gücü, tercihlerde benzerlik, ölçek bir şey, sonuçları, bir faktör fiyat eşitliği. İki biraz önce şu soru vardı. R G C 2 teorisi. 3 Stolper Samuelson teorisi. Sonuçları buymuş. Ay. Ölçek ekonomileri, monopolli rekabet. Yani şu, şu oluyor. Şu, şu oluyor. Şu. Klasik, neoklasik, yeni teori. Nedenle mevcudiyet yaklaşımı, pazar bölümlendirmesi, nispi fiyat farklılıkları, dış ticaret. Şimdi bunların açıklamasına bakacağız. Sorular var. Sorular var. Ben pazar bölümlendirmesi demiştim ama değilmiş. Mesela Ya hayır.
Hayır, şuna bak.
Ne o?
Telefon yok, bak bak.
Rana aramış, Rana.
Namazı namazı gelmez de bunlar varsa olsun.
Rana, Rana.